Evet kıymetli Müslümanlar, yardımlarınızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Bugün yine bir hayırseverimizden aldığımız vekaletle kestirdiğimiz kurban etlerini ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmaya geldik. Gördüğünüz gibi İstanbul'un bir de bu yüzü var. Hayırseverler vasıtasıyla bu insanlara da umut olmaya devam ediyoruz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Bizim insanlarımız, vatandaşlarımız, siz hayırseverler vesilesiyle onlara da destek olmamız gerekiyor. Selamünaleyküm. Kardeşim, kimse var mı evde? Size et getirdik. Vakıf ve S T K'lar bunun için var. Bizler de siz hayırseverlerin yardımlarıyla insanlara umut olmaya, ihtiyaçlarını biraz olsun dindirmeye devam ediyoruz. Selamünaleyküm Mustafa abla. Nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk kardeşim. Size hayırseverlerin kurban etlerini getirdik. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler olsun. Selamünaleyküm abi. Nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun.
Hamdolsun. Hayırseverlerin kestirdiği kurbanların etlerinden getirdik. Daha önce gelmiştik hatırlarsanız. Nasılsınız, iyisiniz? Var mı bir isteğin abi bizden?
Yok abi, Allah razı olsun.
Kıymetli Müslümanlar, bizler F S M Vakfı olarak yurt içi ve yurt dışı kurban organizasyonlarıyla yine hizmetinizdeyiz. Özellikle Afrika'da ve yurt içinde de kurban kestirmek isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Esen kalın.